Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery 2 oynayacağız. Biri yani bir miydi hatırlamıyorum da oynamıştık. Bu sefer yine oynayacağız. Girelim. Burada oynuyorum. Eymen de oynuyormuş. Eymen'e de abone olmayı unutmayın. Erdem ekinci 6604 yazınca çıkıyor kanalı. Onda iyi short videoları var, iyi videoları var. Abone olmayı unutmayın. Neyse. Eymen de oyundaymış. Hazır. Ama biz farklı server'a girdik herhalde. Tıkır tıkır ses çıkıyorsa özür dilerim. Yine noob oynayacağım ya. Üf. Neyse. Join girelim ya. Hadi. Ne? Error verdi. Anlayamadım. İptal diyeyim. O zaman başka serverda oynayalım artık. Ne yapalım? Bu server yüzünden galiba. Evet. Bakın şimdi girelim. Karakterimi göstermiştim. Şunu kapatalım. Yok. Birazdan da başlar. Gizli geçide gideceğim. Oyunda gizli geçit yokmuş çünkü o farklıymış. Bakın. Gizli geçide geldim. Bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şöyle. Aa, şuradan geçmek ne zor. Böyle, böyle geçeceğim. Böyle geçeceğim. Ve geçtim. Tamam. Hop atlayalım. Hadi be, oyun başlamıyor. İnadına mı yapıyorlar? O gün de başlamamıştı. Hah, yok be, adamın kanıtını haritalar sanmıştım. Hadi be, başlayın artık. İnat ettiler bunlara. Hui. Hadi be, bunların başlayacağı yok mu ya? Gelin biz de şurada dans edelim.
Tam da burada edeceğim. Sizin önünüzde dans edeceğim. Bakın. Dans 1 atacağım. Neymiş? Allah'ım ya. Dans 1. Dın dın dır. Ha, haritalar açıldı. Hangi harita olsun? Hangi harita? Bu harita olsun. Hatta bu olsun. Bu. Bank 2. Galiba bank 2 olacak. Hayır hayır gitme abi ya. İnatçı ya. Aman biz de dans edelim. Umurumda mı? Pım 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 pım. Bakalım neyiz? Ya masumuz ya. O videomu da izlemeyi unutmayın. Katil olmuştum. Kazandığımı veya kaybettiğimi söylemeyeceğim. İzlersiniz. Abik. Pım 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 pım. Para toplayalım. Para para. Bir anda katil beni <laughs> öldürüyormuş. Alamadık mı parayı? Heh, aldık şimdi. Ben burada para toplayacağım. Katilin bulaşacağı yok bana. Abo. Katil ne ara öldürdü? Katil, katil abi, katil abi, katil abi, katil abi. Katil o kız. Katil. Oymuş katil, kaç. Bizim oradaki kız sandım da o değilmiş. Ab. Korktum ya. Yine nuplaştık. Sıra gide gide nuplaşıyoruz. Çok kolay. Nuplaşmak çok kolay benim için. <laughs> Geleyim biz de gizli geçide girelim. Girdik mi çıkılmayan gizli geçide giriyoruz. Hadi pam girdik. Ne yapıyoruz abi? Televizyonu kırmış. Ha, shift okla veya bunu böyle geçebiliriz ya. Çok saçma düşündüm. Heh, böyle gidebilirmişiz. Evet. Ben. Hadi biz de izleyelim bari ya. Ay yanlışlıkla şeye bastım. Şimdi izleyelim bence değil mi onları? Hadi izleyelim. Katil bu bizim katil. Bak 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 bak. Kılıcını da tutuyor böyle. Oo, bir sürü kişi ölmüş. Oh, parasını da topluyor. Katil olmanın en iyi yönü bu. Parasını topluyor ya. Başka bir şey yapmıyor ki. Hadi be katil. Direkt ya herkes senin katil olduğunu biliyor zaten. Para ne para? Ha, arkanda bir petini arka... Aman. Öldür onu be. Onu katil sanmıştım zaten. O kovaladığı kızı katil sanmıştım ilk başta.
Koş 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 koş. Yok be, ölecek ölecek. Bu biraz pro oynuyor bizimki. Şerif ölmemiş. Ama sıkmıyor da. Arkadaşlar galiba. Aynen arkadaşlar ya. Yok katil. Yok arkadaşlar ya. Ya katil onu öldürmüyor, şerif de ona sıkmıyor. Galiba arkadaşlar da. Adam burada sıkmış ya. Yani boşu boşuna süre gidiyor. Hadi ya, az oynayacağız bakın. Hadi hadi öldürün birbirinizi, hadi bir şeyler yapın. Aa, katil orada oturmuş. Arkadaşlar %100 arkadaşlar, çünkü yanına geldi hala öldürmedi. Evet, sonunda oyun bitti ya. Şerif kaybetmiş. Önüme her şey çıktı maşallah yine. Hangisini seçelim? Ya bu sefer bank çıksın ne olur ya. Bank çıksın. Ya bir tek bank. Ha. Var ya adamsın sen. Dufun okuyamadığım şey. 3 oy gelmiş bu. En sevdiğim harita o klonlamalı harita olsa da yani ikinci sevdiğim harita bank ya nedense. Neyse başladı. Hadi katil olalım be hadi. Katiliz. Hem de %6 şansla katil olduk. Tamamdır. <laughs> Bu katil çok samimi bir katildir. Gelin. Gelin size bir şey yapmayacağım. Şunu açalım da. <laughs> Öldürebilirim. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Arkadaş dostum. Paraları toplayalım. Katil olduğumu hiç kimseye belli etmeyeceğim. <laughs> Gel abi. Gel ya, size bir şey yapmayacağım ben. Ben hatta şerifim. Ben şerifim. Gelin. <laughs> Katil olmak çok zevkli. Gelin gel gel gel. Hadi ya, hiç kimse yok mu? Öldürmek için. Oh, burada biri öldürmüştük. Bizi anlayacaklar katil ya. Katil kim? Katil kim acaba? Buralara gitmişlerdir ya. Ben buralara hiç gelmedim. Kaybedeceğiz ya. Aa, iki kişi öldürebildik. Hı, orada biri var. Oo, burası kaynıyor. Ha, selam.
Abi atamıyorum. Atılmıyor. Üstüne... Allah'ım ya. Atmak çok zor. Bir de kılıcım dandik dandik bir şey zaten. Ya abi bu nasıl oynayış? Maşallah iyi oynuyor ya. Altta ne yazdı? Buraya mı geldin? Buraya geldiysen seni öldürürüm de. Hadi ya. O süre bitecek, hala az kişi öldürebildim. Ya ben katil olamıyorum ya. Şerif lazım. Şerif de olamayacağım da bahane buluyorum. Abi ölmedi. Buraya döndü. Çok şanslılar. Kaçıyorlar ya resmen. Hadi gibi, hadi gibi. Abi bari bunu öldüreyim ya. Hadi bunu öldüreceğim. Bunu öldüreceğim. İnat ettim. Ah ya. Süre doldu. <laughs> Birisi orada halay çek. Masumlar kazandı. Ama Şerif'i öldürdüm galiba. Evet, Şerif'i öldürmüşüm. Ama masumlar kazandı. Süreyle kazandınız be. Süre biraz daha fazla olsaydı kazanacaktım. Başla bu sefer kaybettim yazmayacağım. Çünkü kaybetmedim. Biraz daha süre lazım diye bana. Şerif'i de öldürmüşüm. Ne güzel. Ya, bu arada bu oyunda chat'e bakmıyorum. Chat'e çok kötü şeyler yazıyorlar. Bu sefer katil olmam, evet. Ya çünkü bir kere yani katil iki kere üst üste zor oluyorsun. Aynen. Bak kesin buradaki adam ya. Ya buralardan biri olabilir. Böyle düşünüyorum. Pam pam pam. Bari şerif olsaydım be. Bunun içinde kalırsam beni öldürürler. O yüzden kalmayacağım. Bak dışarı çıkayım mı ki? Para toplamak için çıkıyorum. Yoksa başka bir şey için çıkmıyorum. Koş. Kalpleri de al. Hop. Sizi kapatayım mı? Hop, kapatayım şöyle.
İçine biri girip hapsetsek çok iyi. Abi katilmiş, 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 katilmiş. Çık çık lan. Katil oymuş. Bir anda geldi fıçık diye bıçakladı ya. Buraya gelmiyor değil mi? Ben katil olsam bir erkek için o kadar da kovalamazdım. Sen değilsin, tamam biliyoruz. Burada şerif sesleri geliyor. Abi ne yapıyorsunuz ya siz? Şu an buralarda olaylar olaylar. Katil? O mu katildi? Biz macera isteriz. İstemeyiz. Biz macera istemeyiz abim. Atlayayım mı işte? Atladım içine vallahi. Benim katil olmadığımı biliyorlar. O kısmından sonra. Aa, burada bir adam varmış. Selamünaleyküm. Ya katil buraya mı geliyor şerif? Sesler geliyor. Neyse arkadaşlar. Neyse bu tur bitsin ya zaten. Birazdan bitecek. 15 dakikada olursa bütün video boşa boşa gider. Gelin biz gelelim şöyle. Tamam tamam yürüyelim. Bitirin abi şunu. Video çöp olacak. Arkadaşlar galiba ben bunu başlığa yazarım. Masumlar mı katiller mi kazandı diye yazarım başlığa. Ben burada bitireyim. Ben başlığa yazıyorum. Bye bye.